Wow. Wow. Oha lan, ne güzel kontraydı. Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fujii Kaze'den bir tane şarkı izleyeceğiz. Piyanolu falan olacak ama bu sefer her şeyden daha böyle eski gideceğiz. Tam tamına 11 yıl öncesi abi. 11. Bak dile kolay. 11 ne demek? 11. Wow üstüne wow. Ben bu arada böyle şu an gelecekteki böyle konserlerine falan bakıyorum da, pardon geçmişteki konserlerine falan bakıyorum da, ama istiyorsanız böyle şey yapabiliriz, ismini söyleyin. Gelecekteki yani şu anki dönemdeki live konserlerine falan bakabiliriz. Baktığımda ama çok fazla bir şey bulamadım ben canlı olarak. Zaten birçok videosunu da izledik diye hatırlıyorum. Şöyle bir göz gezdirdiğimde falan pek bir şey göremedim yani açıkçası, direkt öyle söyleyeyim. Ama hani sizin bildiğiniz hani abi şunu izlemedim bak bunu izleyebilirsin diyebileceğiniz bir durum varsa da izleyebiliriz. Haberiniz olsun, aklınızda bulunsun. Kendisi muazzam bir ses. Japonyalı birisi ve hani şu an zaten şarkıları çıkıyor, albümü falan çıkıyor ama bundan öncesinde de cover yapıyordu. Bildim böyle şarkı cover yapıyordu. Onun en öncesinde de böyle hani piyano ile cover yapıyordu diye biliyorum. Hani piyanodan sonra böyle şarkı söylemeye başladı diye hatırlıyorum ve biliyorum. Bu izleyeceğimiz videoda hani şarkı söylemeden önceki anlara, yani piyano çaldığı durumları izleyeceğiz. 11 sene öncesi. <laughs> Şaka gibi ya, 11 sene ne demek hocam? Neyse abi direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Uy, parmakları ne kadar uzun lan. Çok uzun değil mi parmakları? Wow. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bu kadar nasıl çalabiliyor ki, saçmalık bu arada. What is this? Şaka gibi. Çok hızlı değil mi? <laughs> Muazzam. Muazzam. Bir de o zamanki piyano falan değişmemiş galiba. 5 sene önceki mesela cover bir videosu da falan var. Değişmemiş sanırım. Ya piyano böyle çok değişecek bir şey değil. Şu an ne kadar maliyetli bilmiyorum da bayağı pahalı olması lazım. Özellikle Türkiye'de falan. <laughs> Muazzam ötesi ya. Allah, kamera yönünü değiştiriyor. Kamera stay focus. Baksana. Alıyor ya. Çok küçük lan.
What? Buradaki yönün değiştirmesi bir anda bayağı iyiydi. Muazzam. Bir şey söyleyeceğim. Bu 16 yaşında bana bu kadar iyi çalıyorsa ve yapıyorsa bunun öncesi falan da bayağı bir, bileyim, küçükken falan başladı herhalde. Bu çok küçükken başladı. Zaten şu an 16 yaşında falan sanırım burada. Demek ki öncesi daha da böyle küçükken hale başlamıştır diye düşünüyorum. Bayağı bir küçükken ama yani. Ah. Huzur dalıcı ya. Ya bayağı da izlenmiş coverlar ha. Allah. Muazzam. <laughs> Cambaz ya. Vallahi sesim. <laughs> Ay nasıl da gülüyor yerim. Benim yüzü tebessüm etti, gördünüz mü? <laughs> Muazzam ya. Aa. Bu zor ya. Piyano çalmak bence en zor enstrümanlardan bir tanesi ya. Baterist falan da bayağı bir zordur diye düşünüyorum bateri. Bunlar bayağı bir zordur diye düşünüyorum. Çok şey var, bir tuş var falan, ne bileyim. Sürekli bir şeyler yapman gerekiyor ve çok karışık geliyor bana. Muazzam. Çok iyi. Ya duygusal ha. <laughs> Duygusal bir şey, kendisi gülünce falan bir arafta kaldım, yemin ediyorum ya. Biraz daha şeyi anlatıyor gibi sanki böyle hani melodiler falan olsun. Hani huzur dolu böyle bir hayatı yani ne bileyim yansıtıyor gibi hissettirdi bana. Hani böyle gücü olsun, o verdiği his olsun falan bana direkt onu ifade etti. O yüzden belki de gülüyordur veya tebessüm ediyordur diye düşünüyorum. Yani çünkü hani şarkıyı da falan böyle hani melodiyi falan da böyle bir nebze de olsa hani kendi yüzünde de ifade etmesi normal olan bir şey. Yani o da dikkat etmiş diye düşünüyorum. <laughs> Muazzam.
<laughs> What? Yavaş. Çok iyi. <laughs> Parmaklar o kadar hızlı ki yemin ediyorum var ya, göremiyorsun gibi bir şey ya. Şaka gibi. Olağanüstü. Uf, ritim bayağı değil mi bu arada? Wow. Şiirsel ya. Böyle daha bir derinlik var. O derinliğe falan böyle girdi. Daha da gidiyor gibi yani. Hani bir yokuşun içindeyiz böyle. Yokuşun sonuna doğru falan böyle bayağı bir hızlı hızlı bir süratle falan gidiyoruz gibi yani. Güzel. O verdiği his falan böyle güzel yansıtmışlar. Wow. Wow. Oha lan ne güzel kontraydı. Wow. Şaka gibi. Muazzam. <laughs> Muazzam ötesi değil mi? Na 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 na. Olağanüstü. Oha lan ne hızlılaştı he. Hani sanki biraz daha işler daha da karmaşıklaştı gibi hissettim yani. Vay, kapanışa gelirken güzel geldi bu arada. Na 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 na. De güzel değişti her şey. Aa, <laughs> çok iyi. Bir yandan da o bitiş müziği biraz daha böyle düşüş modundaki müziği veriyor ya. Ama diğer yandan da sağ eliyle çaldığı böyle piyano hızı falan böyle işte ritmi falan da bir düşürüyor fark ettiyseniz. O kısımda bayağı iyiydi. Yavaş gidiyor evet. Çok gittikçe yavaşlıyor. Muazzam.
Helal. Nasıl da yüzü gülüyor. Nasıl da yüzü gülüyor ya. Çok tatlı ya. Çok samimi birisi bu arada. Bak bak bak. Yerim. Yerim. Ham yapacağım şimdi ha. Allah ham yapacağım. Wow, muazzam bir isim ya. Muazzam bir yetenek abi. Ne diyebilirim ki? Ben bir piyano fiyatları merak ettim bu arada ya. Fiyatları ne kadarmış abi piyano? Şöyle bir tıkladığımızda ne kadar çıkıyor? <laughs> Oha! Arkadaşlar şu an Japon arkadaşlarım izliyorsa <laughs> yani TL bazında fiyatlar böyle hocam. Birimi bu kadar. Asgari ücret hani bir normal bir çalışanın aldığı ücret de 5500 olarak düşünürseniz yani bir buçuk maaşta mesela böyle bir şey alıyorsunuz. Muazzam ötesi değil mi? Çok pahalı ya. Bakalım çok pahalı bir şey var mı? 371.000 TL ne lan? Bu ne oğlum? Vay be. Abi üzücü ya. Reis'te 15 TL'lik kupon var bulunca. Muazzam. Çok iyi gözüküyor da çok pahalı oğlum bunlar ne böyle ya. <laughs> Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.